Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Parlayan Yıldızlar Gökberk Demirci ve Özge Yağız'la beraber yeni videomda hoş bulduk. Yemin dizisiyle başarıya ulaşan, herkes tarafından sevilen çiftler dizi bittikten sonra da ilişkiye devam etti. Aşk yaşayarak birbirine aşık ikilinin güzel görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.